Hepinize yeniden selamlar, sevgiler, canlar. Bugün size bolluk, bereketle ilgili bir farkındalık videosu çekmek istedim. Umarım izleyen herkese şimdiden katkı olsun, şifa olsun. En iyi, en yüce şekilde en yüksek iyiliğiniz olsun diliyorum arkadaşlar. Ve konumuza geçiyorum. Şimdi herkesin son zamanlarda yakındığı konu yokluk, <laughs> parayla ilgili sıkıntılar, maddi zorluklar, maddi güçlükler. Bunların tabii ki şu anki nedenleri belli arkadaşlar. Şu an neden bunları yaşadığımız belli. Ama bir de bunların görünmeyen, bilinmeyen tarafları var. Ben bunların bir de bilinçaltı olası olabilecek sebeplerine ışık tutmak istiyorum. Bu yaşadıklarımızın bir de bilinçaltında nasıl etkiler yaşatmış olduğunu, bunların bize nasıl yansıdığını sizlere anlatmak, bunları aydınlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bizler Türkiye topraklarında doğan bireyler olarak bu ülkeyi savaşarak kazandık, öyle değil mi? Savaşarak, mücadele ederek, çaba sarf ederek, kayıplar vererek, en sevdiklerimizi, ailemizi, eşimizi, dostumuzu kaybederek ve açlık çekerek, yokluk çekerek, kıtlık çekerek kazandık ya arkadaşlar. Dolayısıyla bizim hepimizin genetiğinde bu kıtlık ve yokluk bilinçleri var maalesef ki. Şimdi kıtlık ve yokluk bilincinin olduğu bir yerde bolluk bilinci olmaz arkadaşlar. Bolluk ve bereket frekansına geçilmez. Bunların bir kere temizlenmesi gerekir. Bunlardan arınmış olmak gerekir ki hayatımıza bolluğu, bereketi çekebilelim. Şimdi hep daha önceki yayınlarımda da bahsetmiştim. Bize atalarımızdan sadece kaşları, gözleri, işte tipleriyle alakalı şeyler aktarılmıyor arkadaşlar. Bize onların yarım kalmışlıkları, yapamadıkları, karma, travma, blokajları, hastalıkları, üzüntüleri, kederleri, acıları da aktarılıyor maalesef ki. Ve biz bunlar için atalarla bağ kesme çalışmaları yapıyoruz. Bunlardan özgürleşmek ve kendi hayatımızın sorumluluğunu alarak kendi hayatımızı seçerek ilerlemek için. Bunlardan özgürleşmek için bu çalışmaları yapıyoruz. Bunun yapılması şart arkadaşlar. Yoksa dediğim gibi zaten Türkiye topraklarında yokluk ve kıtlık bilincinin had safhada olduğu bir ülkede doğduğumuz için bu bizim kaderimiz gibi olmuş bir yerde. Dolayısıyla bunun temizlenmesi lazım. Dikkat ederseniz doktorlara da gittiğinizde ailede işte soyda herhangi bir kalıtsal rahatsızlık, işte şeker hastalığı, tansiyon hastalığı vesaire hastalığı var mı diye sorarlar. Geçmiş öyküsüne sorarlar, ona bakarlar öncelikle. Dolayısıyla atalarımızdan aktarılan hastalıkların da var olduğunu bilim de size göstermiş bulunmaktadır bu şekilde. Ben bilimle ilimin iç içe olduğunu düşünüyorum. Zaten öyle. Ve tıpla bu ruhsal iyileşmenin de ruh biliminin de birlikte hareket ettiğinde daha güzel sonuçlar alınacağına inanıyorum. İnşallah da ülkemizde ilerleyen dönemlerde, ilerleyen zamanlarda birlikte ilerlemek, birlikte yol almak ve insanların bedenlerine şifa olurken ruhlarına da şifa olmak, hastalıkların kaynağına inmek ve hastalıkları ortadan kaldırmayı seçiyorum ben. Bunu diliyorum en iyi, en yüce şekilde. Çünkü evet, bu stres, korku, kaygı, endişe, üzüntü, yanlış beslenme, kötü alışkanlıklar, alkol gibi, sigara gibi vesaire gibi kötü alışkanlıklar da sağlığımıza zarar verebildiği gibi ruhumuzdaki sıkıntılar, yaşamış olduğumuz duygular da bizim bedenimize zarar veriyor. Zaten hastalıklar bedenin ruhu, bedenin bizimle iletişime geçme şeklidir. Biz ruhumuzu dinlemediğimizde ruh bizimle beden vasıtasıyla iletişime geçer. Bedenimiz bizim ruhumuzun kamuflajıdır arkadaşlar, elbisesidir yani. Dolayısıyla biz onu dinlemeyi bıraktığımızda, biz ona uygun hareket etmediğimizde hastalıklar yoluyla bizimle iletişim kurar. Dolayısıyla bu hastalıklara sebep olan duygular da ortadan kalktığında, bunu tıp da desteklediğinde ikisi birlikte kesin sonuca o zaman ulaşacaktır. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. İnşallah bu ilerleyen zamanlarda bu da yaşama geçer, bu da hayatımızın bir parçası olur. Ben bunu canı gönülden diliyorum hepimiz için. Şimdi insanlar dediğim gibi bu kayıtlar şöyle oluşmuş olabilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Para kazanmam için kayıp vermem lazım. Önce bir şeyleri kaybetmeliyim. Çünkü neden? Biz savaşırken, bu ülkeyi kazanırken sevdiklerimizi kaybetmişiz. Dolayısıyla bir şeyleri kazanmak için bir şeyleri kaybetmesi gerektiğine inanıyor olabilir bilinçaltı. Ya da savaşmışız, mücadele etmişiz, çok emek harcamışız ya bu ülkeyi kazanmak için. Dolayısıyla para kazanmak için, bir şeyleri kazanmak için ya da işte çok mücadele etmeliyim, çok çaba sarf etmeliyim, çok emek harcamalıyım, savaşmalıyım, feda etmeliyim kendimi gibi inançlarımız olabilir. Ya da açlık çekerim, açlık çekmeliyim, aç kalmalıyım, susuz kalmalıyım, yokluk içinde olmalıyım, sefalet içinde olmalıyım ki kazanmalıyım parayı. Dolayısıyla bu insanlar, para kazanan insanlara da baktığımızda aslında bunları bilmiyorlar. Para kazanan, hani parayla bolluk bereket içinde olan insanlar da aslında baktığınızda ya gecesini gündüze katarak çalışır. Çünkü çok çalışarak parayı elde etmek var ya. Ya o şekilde kazanır parayı. Ya parayı kazandığında bir şeyleri kaybeder. Yani malının birini kaybeder ya da hayatından birini kaybeder. Ya da bir kayıp verir yani. O şekilde kazanmıştır o parayı. Kimisi Acı çekerek kazanmıştır. Acı çekiyordur yani. Sıkıntı çekiyordur, hastalık çekiyordur ama parayı o şekilde kazanıyordur. Çünkü kodlamalar bu şekilde. Biz şimdi bilinçaltını dönüştürürken ne yapıyoruz? Sizin bunlara ihtiyacınız yok. Bolluk bereket sizin zaten doğuştan gelen hakkınız. Bunun için bunlara gerek yoku biz bilinçaltına tekrardan anlatıyoruz ki artık hayatına acıyı, kederi, yokluğu, kıtlığı, hastalığı çekmesin diye. Dolayısıyla atalarla bağ kesme çok önemli. Bilinçaltı temizliği çok önemli arkadaşlar bu yolda ilerlemek için. Sadece bolluk bereket alanımızın değil, hayatımızda kısır döngüye girmiş, hayatımızda neyin olmasını istiyorsak, şu an hayatımızda neyi başaramamışsak, hepsinin altında sebepler var. Bu sebepler dairesi ortadan yok olmadığında bu istenilen sonuçlara ulaşılamıyor maalesef ki. Şimdi başka bir sebebe gelelim. Şimdi bu kıtlık ve yokluk bilincindeki insanlar arkadaşlar her şeyi biriktirme yoluna giderler. Hiçbir şeyi ellerinden çıkaramazlar. Dikkat edersiniz, siz de karşılaşmışsınızdır. Belki anneniz, hani aileniz, belki de atalarınız da artık onlara hizmet etmeyen, işe yaramayan, çok eskimiş parçaları bile ellerinden çıkaramazlar. Artık bu eskidi, bak buna ihtiyacın yok, yenisini aldın desen de o eskiyle vedalaşamaz. Çünkü bilinçaltı diyor ki sen yokluk gördün bak. Sen açlık gördün, sen sıkıntı gördün. İşte bak bunu hayatından çıkarma, bunu hayatından çıkarırsan belki bir daha yokluk gördüğünde zorlanırsın, sıkılırsın, acı çekersin. O yüzden bunu elinde tutmalısın diyor. Yani konforlu alan oluşturmuş ona bilinçaltı. Onları hayatından çıkaramıyor. Çıkardığında eski günlerdeki gibi acı çekeceğini, yokluk çekeceğini düşündürtüyor. Bilinçaltı bu şekilde çalışır. Konforlu alanı budur. Ama artık bugününe hizmet ediyor mu? Etmiyor. Çünkü bugün artık bolluk bereket içinde. Artık bir şeyleri biriktirmesine gerek yok. Ama bu dönüşmediği için bu insanlar kolay kolay hayatlarından hiçbir şey çıkaramazlar. Bu sadece eşya değil, ona hizmet etmeyen bir ilişkiyi de bırakamaz. Yine yokluk ve kıtlık, daha iyisinin gelmeyeceği, daha iyisine layık görmediği için kendini, kıtlık bilincinde olan insan kendini her şeyin iyisine, daha iyisine, daha çok sevilmeye, daha çok değer görmeye, daha çok mutlu olmaya da layık görmez. Dolayısıyla o yüzden elinin altında kim varsa, ne varsa onunla devam etmek, onu tutunmak derdindedir bir yerde. Bir yerde gitmek istese de bir yerde de kalmak ister. Çünkü onu kıtlık ve yokluk bilinci orada tutmaya devam ediyordur. Yani her şeyimize yansıyor bu. Kıtlık ve yokluk bilinci varsa bir insanda kurban bilinci de vardır arkadaşlar. Vay bana, vay bana. <laughs> Bu hayatta her şey benim başıma geliyor. Neden bu oluyor? Ben şunu çekiyorum. Ben şu acıları da çektim. Bana bunlar da yapıldı. Bana şunlar da yapıldı diye kurban bilincindedir sürekli. Ve hayatında ne kadar sorunla, hangi sorunla karşılaşırsa karşılaşsın hiçbir şekilde çözüm yapamaz. Çözüm yoluna gidemez. Çözüm üretemez. Çünkü kurbandır o. Ona yardım edilmesi gerekir. Onun çözümü, sorunlarını birisinin çözmesi gerekir. O sorunu çözemez, yapamaz, muhtaçtır, acizdir, çaresizdir. Kurbandır o. Ona yardım edilmesi gerekir. Dolayısıyla bu insan hareket edemez, harekete geçemez, adım atamaz.
Bu kurban bilincinden de çıkmak gerekir. Yani bolluk bereket bilincine geçtiğinde insan kurban bilincinden de çıkmış olacak dolayısıyla. Diğer türlü hayatının hiçbir alanında ilerleme kaydedemez. Hayatına güzel olayları da çekemez. Hiç iyiye dair bir şey de çekemez. Hep kurban hissedeceği, hep muhtaç hissedeceği, aciz ve çaresiz hissedeceği olayları çeker. Çekim yasasının çalışmasından bahsetmiştim size. Çekim yasası siz ne isterseniz onu çekmez hayatınıza. Siz neyseniz, yaydığınız enerji neyse ona dair kişi, olay ve durumları hayatınıza çeker. Dolayısıyla siz kurban bilincindeyseniz hayatınızda hep yokluk, yoksunluk ve acı, keder vesaire sıkıntılarla, blokajlarla dolu bir bilinçaltınız varsa size bu kişi, olay, durumlarla ilgili sıkıntılar yaşatacaktır hayatınızda. Bunları çekecektir hayatınızda. Siz bunlarla uğraşacaksınızdır. Başka yine kıtlık bilincinde olan bir insan veremez arkadaşlar. Hiçbir şey veremez. Sevgisini vermekte de bencildir. İdareli verir <laughs> yani. Sevgisini böyle kana kana doya doya veremez size. Az az gösterir. Daha içinde %100'lük sevgi besliyorsa size karşı, size gösterdiği, yansıttığı %50'dir. Verme konusunda sıkıntı yaşar kıtlık bilincindeki insan ya. Yani kıtlık bilinciniz varsa sevgiyi de veremezsiniz karşı tarafa. Paranızı da paylaşamazsınız tam anlamıyla. Bolluk, bereketinizi, maddiyatınızı, varlığınızı da paylaşamazsınız ve verme konusunda sıkıntı yaşarsınız. Verme konusunda sıkıntı yaşayan bir insan dolayısıyla dengeyi bozuyordur arkadaşlar. Çünkü bu hayatta alma verme dengesi diye bir şey var. Hep almak da dengeyi bozar, hep vermek de dengeyi bozar. Alma ve verme dengede olması gerekiyor ki hayat aksın, hayat ilerlesin. Dolayısıyla bu insanların hayatında da hiçbir şey istediği gibi olmayacaktır. Dengeler bozulmuş olacaktır. Kıtlık bilinci bunu da yaşatır insana. Ve de kendi oluşturduğumuz ya da işte duyduğumuz şeyler de oluşturmuş olabilir arkadaşlar. İşte para zor kazanılır, işte para geldiği gibi gider, para elinin kiridir, para ya da ulaşılmazdır, işte çok zor kazanılır. Para çok laf, çok para haramsız, çok laf yalansız olmaz gibi inançlarınız varsa da hayatınıza parayı çekemezsiniz. Çünkü parayla ilgili birçok blokaj koymuşsunuz önünüze. Para geldiğinde yalan söyleyeceğinize inanmışsınız. Para geldiğinde bir şeyleri kaybedeceğinize inanmışsınız. Paranın zor olduğuna inanmışsınız. Ya da parayı kendinizden büyük yapmışsınız. Siz paradan daha büyüksünüz arkadaşlar. Bunun bir farkına varın öncelikle. Çünkü Yaradan bu dünyada yarattığı her şeyi insanoğlunun hizmetine yaratmış. Yani bunu bilmek o kadar eşsiz ki, o kadar muhteşem bir şey ki bu. Bu bir sır.
Yani Yaradan bu dünyadaki her şeyi, maddi manevi her şeyi insanoğlunun hizmetine yaratmış. Dolayısıyla para sizden daha büyük olabilir mi? Olamaz. Bolluk bereket sizden daha büyük olabilir mi? Olamaz. Karşınızdaki herhangi bir insan, gözünüzde büyüttüğünüz herhangi bir insan sizden daha büyük olabilir mi? Olamaz. Siz her şeyin üstündesiniz arkadaşlar. Sizin hepsine ulaşabilecek gücünüz var. Ama gücünüzün, kudretinizin farkında değilsiniz. Siz atıyorum aslansınız ama kendinizi kedi gibi görüyorsunuz. Böyle söyleyeyim size. Yoksa ya, Yaradan diyor ya iste vereyim. Zaten vermiş. Ama sen kendini ona layık görmüyorsun. Kıtlık bilincinde olan insan kendini her şeyin iyisine, daha güzeline, daha muhteşemine layık görmez. Daha iyi bir hayatı kendine hak görmez. Bolluk bereketi de kendine çekemez dolayısıyla. Daha iyi bir hayatı da kendine çekemez. Daha mutlu bir yaşamı da kendine çekemez. Arkadaşlar ruhunuza yatırım yapın derim ben. Yani yatırımlarınızı evet dış görünüşünüze yapın, elbiselerinize, saçınıza, başınıza yapın eyvallah da ruhunuza da yapın. Yani en önemli şey ruhun dönüşmesi. Çünkü ruh dönüştüğünde, ruh iyileştiğinde, ruh kendi ilk yaratılmış olduğu noktaya döndüğünde zaten bu sizin her şeyinize yansıyacak. Kilonuza, cildinize, saçınıza, başınıza, her şeyinize, yaydığınız enerjiye bile yansıyacak arkadaşlar. Ve Kova çağına girdik ya biz. Artık yeni yeni enerjiler yüklenmeye başlandı. Bilinç seviyeleri, bilinç sıçrayışları oldu. Uyanışlar hızlandı. Artık arkadaşlar insanların yaydığı enerjiye bakılacak. Yani nasıl bir enerji yayıyorsunuz? Kim daha mutluysa o kıskanılacak. Yani önceden bundan birkaç sene önceye kadar işte villalarda oturanlar, çok lüks markada arabaya binenler, çok ultra lüks kıyafetleri giyinenler gözdeyken, herkesin dikkatini onlar çekiyorken şimdi bir insanın yaydığı enerjiye, frekansa bakacaklar. Mutlu insanlar kıskanılacak. Sevgiyi yayan insanlar, sevgiyi hani sevgi saçan insanlar, mutluluk saçan insanlar, güzellik saçan insanlar kıskanılıyor olacak. O yüzden enerjilerinizi yüksek tutmanız için, pozitife dönmeniz için ruhunuzun iyileşmesi gerekiyor. Ruhunuzu dönüştürmeniz şart. Ruhunuz iyileştiğinde bolluk bereketin de kendiniz olduğunu farkına varacaksınız. Sevgi de sizsiniz, bolluk bereket de sizsiniz, aşk da sizsiniz. Her şey sizden size yansıma. Hepsinin farkına varacaksınız. Ben hepinize bu bilinçlerden, bu negatif kıtlık, yokluk, yoksunluk bilinçlerinden arınmanızı diliyorum en iyi en şekilde. Yaratılış itibariyle her şeyin sizin hakkınız olduğunu bilerek, Yaradan'ın her şeyi size verdiğini bilerek, bolluk bereketin kendisi olduğunuzu bilerek ve bundan sonraki yaşamınızı kıtlık, yokluk, yoksunluk, muhtaçlık, acizlik, çaresizlik enerjilerine, bilinçlerine, bilinçaltı kayıtlarına ihtiyaç duymadan yaşamanın hakkınız olduğunu bilerek, Bolluk, bereket dolu bir yaşantının sizin hakkınız olduğunu bilerek ilerlemenizi, yaşamınızda yol almanızı ve hayal ettiğiniz her şeyin hayal ettiğinizden de güzel bir şekilde size verilmesini dileyerek bu yayını kapatmayı seçiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kocaman öpüyorum hepinizi.